Yürürüm sizin yolundan, koklarım sizin gülünden. Meyve toplarım dalında, yaprağım saylana gider. Odur çağdaşın anası, bilgi esiyor havası. Her dem aydınlık yuvası, ışığım saylana gider. Ben oldum onun aşığı, bilgiyi satar eşiği. Valla dersimin başlığı, konumuz saylana gider. Çürümüş bentleri yıkar, düşünce ırmağın akar. Bilgisiyle şaha çıkar, dersimiz saylana gider. Sizi bilen kalmaz naçar, kapın açan ışık saçar. Ayşe Pınar'ından içer, testimiz saylana gider.